Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün LGS 2024 kampımızın 4. günündeyiz arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte dün işlediğimiz Mavi Gözlü Çocuk Mustafa konusuyla alakalı, yani Mustafa Kemal'in çocukluk dönemi ve öğrenim hayatıyla alakalı Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınavlarda sorduğu soruları detaylı bir şekilde çözümlendireceğiz. Sorular biraz fazla olduğu için ben aralardan seçmeler yapacağım ama PDF'ini açıklama kısmına koyacağım. Soruların tamamını çözmek isterseniz alıp oradan sizler de çözebilirsiniz. Kampımızın diğer videolarını kaçırmamak ve bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Hadi gelin şu soruların canını okuyalım. Evet arkadaşlar, konuyu zaten dün işlediğimiz için antrenmanlıyız. Şöyle sorumuzu ekranımıza alalım. Birinci soruyla başlayalım. 2010 SBS'de çıkmış LGS'nin eski haliydi. Bir bakalım soruya. Bu bilgilere göre Atatürk'ün çocukluğunun geçtiği dönemde Selanik şehrinin sosyal ve kültürel yapısına ilişkin hangisi söylenemez? Bakın bana söylenemez soruyor. Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisinde Türklerle beraber çok farklı milletler bulunuyordu. Atatürk'ün çocukluk dönemini geçirdiği Selanik şehrinde de Türklerle birlikte Rum, Bulgar, Sırp, Yahudi ve Ermeniler yaşamaktaydı. Peki hemen durdum. Biz buna ne diyorduk? Çok uluslu yapı, değil mi? Devam edelim. Bu nedenle dil, inançlar, gelenek ve görenekler de farklılık gösteriyordu. Yüzyıllarca uyum içerisinde yaşayan bu farklı kültürler Fransız İhtilali'nin etkisiyle çatışma ortamı içine sürüklenmişlerdi. Peki milliyetçiliği de artık buradan alabilirim artık. Şimdi baktığımda hangisi söylenemez dedi bana, değil mi? Çok uluslu bir yapı var mıdır? Kesinlikle vardır. Zengin bir kültürel yapı var mıdır? Kesinlikle vardır. Çünkü gelenek, görenek, inanç, din farklılığı görünüyordu diyor. Buradan da bunu alabilirim. Milliyetçilik düşüncesi etkili olmuştur. Bakın burada ne demişti? Çatışma çıktı çok ulusluktan dolayı. Demek ki milliyetçilik de etkili oldu ama ticari hayata gayrimüslimler hakimdir. Buradan bu çıkmaz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı D şıkkı olacaktı. Şimdi hemen ne yapalım biliyor musunuz? Üçüncü soruya geçelim. Şimdi 2013 SBS'ye bakmayalım. Sağdaki soruya geçelim hemen. Atatürk'ün çocukluk dönemini geçirdiği Selanik şehrinin özelliklerinden hangisi şehirde farklı kültürlerin bir arada yaşadığının kanıtıdır? Şimdi farklı kültürler neydi? Birden fazla millet kendi kültürünü orada yansıtır. Demek ki birden fazla millet olması lazım. Bunu ancak bunu kanıtlayabiliriz. Çok uluslu yapı. Şimdi çok ulusluk neydi? Birden fazla milletin bir arada olması değil miydi zaten? Türk, Bulgar, Sırp, Yahudi, Ermeni hep bir arada yaşıyorsa orada herkes kendi kültürünü yaşatacaktır. Dolayısıyla farklı kültürler olacaktır. Yani benim cevabımın A şıkkı olma ihtimali çok yüksek ama diğerlerinde bir bakalım. İşlek bir liman. Limanı olan yer farklı kültürlü olur mu? Ben buradan böyle bir yorum çıkaramam.
Askeri okul bulunması farklı kültüre sebep olur mu? Bu buradan çıkmaz. Demiryolu bağlantısının olması bu en fazla ulaşımla ilgili bir şehir olduğunu gösterir. Ama çok uluslu yapı oranın farklı kültürlerinin bir arada yaşadığının bir göstergesidir diyebiliriz. Peki hemen bu soruyu da geçiyorum. 4 numaralı soruya hep beraber bir bakalım. 4 numaralı soru nerede sorulmuş? 2013-14 TEOG'da. TEOG nedir? LGS'den önceki sınav. Bakalım. Parçaya göre Mustafa Kemal'in askerlik mesleğini seçmesinde etkili olan faktör hangisidir? Arkadaşlar şu soruya bir yuvarlak koyuyorum. Çünkü bu tarz soruyu çok göreceksiniz. Bakın test kitaplarında bol bol göreceksiniz. Şimdi Mustafa Kemal komşularının oğlunun okula giderken giydiği askeri kıyafetten etkilenmiş ve asker olmaya karar vermişti. Hemen şurayı çizeyim mi? Bak, komşularının oğlunun askere gitmesinden etkilenmiş. Biz bunu geçen derste konuşmuştuk değil mi? Etrafından etkilenmiş. Peki devam edelim. Bu nedenle gizlice askeri rüştiye sınavına hazırlanmış ve sonunda da Selanik askeri rüştiyesini kazanmıştır. Peki burada bana neyi sordu? Mustafa Kemal'in asker olmasındaki en önemli faktörü sordu. Etkili olan faktör. Yaşadığı çevre mi? Bak işte çevre, komşularının oğlu, yani çevresinden etkilenerek. Ekonomik şartlar diyemezsin. Ailesi zaten yönlendirdi, buradan çıkmaz. Çünkü parçaya göre diyor. Öğretmenlerinin teşvik ettiği yine buradan çıkmaz. Parçada böyle bir şey yok. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Bu soruya dikkat edin. Göreceksiniz. Test kitaplarında çözmeye başlayınca her yayın evi bu soruyu emin olun sorar arkadaşlar. Şimdi gelelim 5 numaralı sorumuza. Hep beraber bu soruya da bir bakalım. TEOG'da çıkmış yine. Manastır'daki bu sosyal ortamın Mustafa Kemal üzerindeki etkisi hangisi olabilir? Mustafa Kemal'in lise öğrenimini yaptığı Manastır şehrinde çeşitli din ve ulustan insanlar yaşamaktaydı. Bak, çeşitli din ve ulustan. Hemen yorumumu yapıyorum. O zaman nasıl bir yer? Burası çok uluslu bir yer. Şimdi Fransız İhtilali'nin etkisiyle bu uluslarda bağımsız yaşama duygularının gelişmeye başlayınca aralarında çekişme ortaya çıktı. Ne diyoruz biz burada? Çatışmalar başladı. Hangi olayla birlikteydi hatırlayın? Milliyetçilik. Peki diyor ki Manastır'da bu ortamın olması Mustafa Kemal üzerinde hangisi etkisi olabilir diyor. Askeri tecrübe kazanması. Bu bir dursun. İnanç birliğine önem vermesi. Bir kere inanç birliği demek tek bir dine inanmaktır. Burada Mustafa Kemal'in inanç birliği çıkmaz. Milli duygularının gelişmesi çok kuvvetli bir şık. Niye? Çünkü herkesin kendine ait bir devlet kurmak istemesi Mustafa Kemal'in Türklüğe sarılmasına sebep olacak. Bu yüzden milli duyguların gelişmesi çok güçlü. Akılcı ve bilimsel düşünce yapısının oluşması buradan çıkmaz. Çünkü sosyal ortamın o ortaya çıkarabileceği bir şey değildir bu. Bakın buradan askeri tecrübe bir kaldı, bir de milli duyguların gelişmesi kaldı. Askeri tecrübeyi de almayın ben. Niye biliyor musunuz? Askeri tecrübe sadece savaş meydanında ortaya çıkar. Dolayısıyla burada A'yı da almıyorum. Sorumun doğru cevabı C şıkkı olacaktı sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen şu TEOG'ları biraz geçiyorum.
Biraz daha güncel sorulara bakalım, tamam mı? Çünkü 33-34 tane soru var. Biraz daha yakına gelmek için şöyle iniyorum. Daha yakındaki sorulardan TEOG değil de daha LGS, bursluluk tarzı sorular varsa onlara bakacağım. Şimdi bunları da geçtim. Mesela bir alan sorusu. Şu 24. soruya hep beraber bakalım. Diyor ki soruda Atatürk'ün çocukluk döneminde Selanik'te farklı inanç ve milletler bir arada yaşamaktaydı. Farklı inanç din, değil mi? İnanç dediğin şey dindir. Millet de insanla alakalıdır. Bak, insanla alakalı. Yani o zaman toplumu ilgilendirir. Toplumu ilgilendiren şey de nedir arkadaşlar? Sosyaldir. Şimdi bu bilgide Selanik şehrinin özelliklerinden hangileri vurgulanmıştır? İnanç dedi. Ben buradan üstüne yazdım zaten dini. Kesinlikle biri alacağım. Bir olmayanları siliyorum. Bunlar gitti. İkincisi de sosyal dedim zaten. 4'ü de alıyorum. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı 1-4 olur. B şıkkı olur. Peki hocam iktisadi ne demek? Ben bunu bilmiyorum. Bol bol duyacaksınız bu sene. İktisadi eşittir ekonomik demektir arkadaşlar. Bunu buradan alamayacağımız için onu da zaten eliyorum. Peki geldim 25. Bakalım 25'e bir bakalım. Bu bilgiden Mustafa Kemal'in öğrenim hayatı ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşılamaz? Bakalım. Mustafa Kemal 1898 yılında Manastır Askeri İdadisini başarıyla bitirerek İstanbul Harp Okulu'na girdi. Buradan 1902 yılında Teğmen rütbesiyle mezun oldu. Öğrenimine Harp Akademisi'nde devam ederek 1905 yılında Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun oldu. Peki bakalım sorulara. Mustafa Kemal Harp Okulu'ndan hangi rütbeyle mezun olmuştur? Bak Harp Okulu'na girdi. Buradan Teğmen rütbesiyle mezun oldu. Şurayı hemen çizeyim, görün siz de. Demek ki ben A şıkkının cevabına yukarıdan ulaşıyorum. Mustafa Kemal hangi okulu bitirerek Manastır Askeri İdadisi'ne başlamıştır? Bak şurada ne yazıyor? Manastır Askeri İdadisi'ni başarıyla bitirerek İstanbul Harp Okulu'na girdi. Ama Manastır'a hangi okulu bitirip girdiği yazıyor mu? Yazmıyor. Ben bunu görmedim. Şuna bir çarpı koyayım. Diğerlerini kontrol edelim. Mustafa Kemal hangi okulu bitirerek kurmay yüzbaşı olmuştur? Şimdi ne diyor? Bak Harp Akademisi'ne devam ederek kurmay yüzbaşıyla mezun oldu. Harp Akademisi. Demek ki C şıkkının cevabı da sondan çıkıyor. Mustafa Kemal hangi liseden mezun olmuştur? Burada sizden idadi kavramını bilmenizi istiyor. Bunu dün öğrenmiştik. İdadi eşittir lisedir. Demek ki Manastır Askeri Lisesi diyebiliriz. D'yi de alırım. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı B şıkkı olacaktı arkadaşlar. Peki geçelim. Şimdi şu 26'yı geçiyorum. Bu tarz sorular artık LGS'de çıkmıyor. 27'ye hep beraber bir bakalım mı? Bu bilgi Selanik'te hangisinin varlığını göstermektedir? 20. yüzyıl başlarında Selanik özgürlük yanlısı aydınların yoğun etkinlik gösterdiği bir kentti. Ülke sorunları özgürce tartışılabiliyordu. Bak özgürce tartışılabiliyorsa demek ki rahat rahat herkes fikirlerini söyleyebiliyordur.
İpucunu verdim mi? Verdim. Cevabı yapıştırdınız mı? Bence yapıştırdınız. Peki buradan yola çıkarak ifade hürriyeti. Kesinlikle cevap bu zaten. Bak, özgür düşünce demek ki insanlar düşüncelerini rahatlıkla ifade edebiliyor. Kültürel çeşitlilik buradan çıkmaz. Ekonomik bağımsızlık çıkmaz. Canlı ticaret yukarıdan çıkmaz. Özgürce tartışabiliyorlarsa ifade hürriyeti vardır. Peki geliyorum 28. soruya. Burslukta çıkmış bir soru. Mustafa Kemal'in doğum yeri olan Selanik, Müslüman, Musevi, Rum, Ermeni, Bulgar nüfusu barındırmaktaydı diyen bir tarih öğretmeni Selanik'in hangi özelliğinden bahsetmiştir? Şimdi bunlar milletler ya da dinler değil mi? Bak, insanları ilgilendiren şey nedir? Biraz önceki sorulardan birinde çözmüştük. İnsan yani toplumdur. Peki toplumu insanı ilgilendiren şey nedir? Sosyal alana girer. İktisadi, ekonomik demek. Ordu ile ilgili bir şey yoksa askeri diyemem. Yaşadıkları yerle ilgili bir şey yoksa coğrafi diyemem. Dolayısıyla doğru cevabım B şıkkı olacaktır. Geldim 29. soruya. Yine burslukta çıkmış. Buna göre Selanik şehri Mustafa Kemal'i hangi yönde etkilemiştir? Selanik çeşitli ırk, din ve mezheplerden oluşan toplulukların huzur içinde yaşadığı bir kentti. Mustafa Kemal'deki değişik fikirlere saygı göstermenin temelinde bu toplumsal çeşitliliğin oldukça etkili olduğu söylenebilir. Şimdi buradan Mustafa Kemal'i hangi yönde etkilemiştir? Buna bakacağız. Disiplin. Bu özellik disiplin yönünden etkilemez ki. Bu özellik disiplin dediğin şey sabah erken kalkar, yatağını toplar, işine gücüne bakar, zamanında yapar. Bu disiplinle ilgili. Buradan bu özellik disiplinli olmasını etkilemez. Hoşgörülü olmasını etkileyebilir. Çünkü bak, herkes huzur içinde değişik fikirlere saygı gösteriyor diyor. Şuradaki bölüm zaten bak bana ipucunu veriyor. Farklı fikirlere saygı dediği için. Kararlı olması buradan çıkmaz. Özverili olması çıkmaz. Kararlılık kafaya bir şey koyduğunu yapmaktır. Özveri de dikkatli bir şekilde hedef için çalışmaktır. Buradan bunlar çıkmayacağı için dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktı. Şimdi biraz daha LGS yok mu? Ben ona bakacağım. 32. Geldim 32. soruya. Hep beraber bakıyoruz. Ekranıma sığmış mı? Evet, sığmış. Gelelim bakalım 32. soruya. 2018 LGS'de çıkmış. Çok dikkat edin. Bu durum Mustafa Kemal'de Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisinin iyi yönetilemediği fikrini oluşturmuştur? İyi yönetilemediği. Bakalım, Manastır Askeri İdadi yıllarında Mustafa Kemal'i en çok etkileyen olaylardan biri de 1897 Türk-Yunan Savaşı olmuştur. Bu savaşta Türk ordusu savaş meydanında zafer kazanmasına rağmen, burayı farklı renkte çizeceğim, barış masasında istediğini elde edememiştir. Şimdi bak, cümleye bakar mısın? Savaşı kazanmışız ama masa başında kazanamamışız.
Bir kere savaşları kazanmak istiyorsan ve galip ayrılmak istiyorsan evet savaşı kazanacaksın ama anlaşma masasında da kazanman lazım. Şimdi buradan Mustafa Kemal'de iyi yönetilemediği fikrini oluşturduğu şeye bakacağız. Milli kültür çalışma. Kültürle masa başında kazanmanın bir bağlantısı yok. Milli eğitim. Eğitimle hiçbir alakası yok. Ekonomi. Parayla ilgili bir şey olmadığı için ekonomi diyemezsin ama dış politikanın iyi yönetilemediği fikri ortaya çıkmıştır. Çünkü devletler arası ilişkiler, karşılıklı başka devletle ilişki dış politikayla ilgilidir. Bu yüzden Mustafa Kemal bunun iyi yönetilemediğini işte burada anlamıştır diyoruz. Bu sorunun cevabı da D şıkkıydı. Şimdi bakalım başka soru. Artık bu tarz sorular sorulmuyor ama bakalım. Mustafa Kemal'in öğrenim görmek amacıyla bulunduğu şehirlerden biridir. Hatırlayalım. Selanik, Manastır, değil mi? Sonra İstanbul. Bak, öğrenim görmek dediği için İzmir'de zaten bulunmadı. Ankara'da öğrenim görmedi. Sofya'da hemen hatırlatayım. Bak burayı unutmayın. Sofya'da Mustafa Kemal arkadaşlar ateşe militer oldu. Yani bu ne demek? Osmanlı'nın elçisi demek. Ama okumadı. Bak dikkat edin, ama okumadı. Ama Mustafa Kemal Manastır'da askeri bir ne okumuştu? İdadi okumuştu. Ama böyle sorular çıkmıyor. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi geldim 34 2021'de çıkmış bir bursluk sorusu. Selanik şehrinin bu yapısı Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisi üzerinde etkili olmuştur? Mustafa Kemal'in doğduğu ve çocukluğunun geçtiği Selanik, Türklerle birlikte Rum, Yunan, Bulgar, Yahudi gibi farklı etnik ve dini kökenden gelen toplulukların birlikte yaşadığı bir şehirdi. Selanik şehrinin çok uluslu yapısı zengin bir kültürel ortamın oluşmasını sağlamıştır. Dikkat ettiniz mi? Soruların cümleleri hep aynı yerde dolanıp duruyor. Şimdi bakalım Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisi üzerinde? Ümitsizliğe yer vermemek. İnsanların farklı farklı yapıda olması Mustafa Kemal'in ümitsiz olup olmamasını etkilemez. Teşkilatçılığı. Buradan bu da ortaya çıkmaz. Ama bak, Mustafa Kemal farklı insanların düşüncelerine, kültürlerine burada saygı duymayı öğrenir. Yani dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktı arkadaşlar. İleri görüşlükte bir tahmin yapıp tutması demek, bununla alakalı bir şey buradan çıkmaz. Şimdi LGS yok mu? LGS'ye bakalım. 36, 37 son sorular mıymış? Tamam, o zaman şu son 3 soruyu da çözelim. Şuna da bir bakalım. 35, 2021 burslukta. Bu bilgiye göre Selanik şehri ile ilgili hangisi söylenemez? Mustafa Kemal'in doğduğu Selanik önemli bir liman şehri olmanın yanında demiryolu ile de Belgrad, Manastır ve İstanbul gibi önemli şehirlere bağlanmaktaydı. Bu durum Selanik'in hem Batı ile etkileşimini kolaylaştırmış hem de sosyal ve kültürel yönden gelişmesine zemin hazırlamıştır. Avrupa'da çıkarılan gazete, dergi ve kitaplardaki fikirler çok uluslu, zengin, çok uluslu bir yapıya sahip olan Selanik üzerinden Osmanlı Devleti'nde yaşayan azınlıkları bağımsızlıkları isteme konusunda etkilemiştir.
Şimdi bakalım hangisi söylenemez. Milliyetçilik akımının etkisine açıktır. Çok uluslu bir yapı varsa, ki Selanik'ten bahsediyor zaten, demek ki açıktır. Avrupa'dan çıkan fikirlerin geçiş noktasındadır. Evet, burada bunu da söyledi zaten. Bak ne dedi? Gazete, dergi, kitaplarla orada etkilenebiliyorlarmış. Şehirde inanç birliği vardır. Arkadaşlar inanç birliği ne demektir? Herkesin aynı dine inanması demektir. Herkesin aynı dine inanması mümkün mü? Değil. Bak en küçük köy ve kasabayı bile düşünürseniz orada bile farklı dine inanan insanlar vardır. 1000 kişilik bir kasabayı düşünün. 950'si Müslümandır. Geri kalanı farklı dine inanıyordur. Yani din birliği olmaz. Kolay kolay olmaz. Hatta mümkün değil diyebilirim. Yani en basitinden küçücük yerlerde bile böyleyse koca bir şehirde din birliği mümkün değil. Ticari faaliyete uygundur. Ben bunu nereden anlarım? Bak burada ne dedi? Liman dedi. Demek ki ticaret yapılıyordur. Ama şehirde din birliği vardır. Buradan çıkmaz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktı. Peki kaydım. Beni daha çok ilgilendiren bir soruya geldim. 36 2021 LGS'de çıkmış. Soruyu görebiliyor muyuz? Biraz daha yaklaşalım mı? Bakalım bir. Yaklaşma ihtimalimiz var mı? Varmış. Ekrana sığdı mı? Yok, sığmıyor. O zaman tekrardan eski halimize dönelim. Hatta yani videonun içerisinde batırdık. Neyse, 36 herhalde şu anda görünüyor. Tamam. Baktım hemen. Diyor ki Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü yıllarda Osmanlı Devleti sınırları içerisindeki okullarda eğitim birliğinden söz etmek mümkün değildi diyen bir tarihçi aşağıdakilerden hangisini bu düşüncesine kanıt olarak gösterir? Bak şimdi şurayı hatırladınız mı? Eğitim birliğinden söz etmek mümkün değil. Şimdi Osmanlı'da kaç farklı okul türü vardı? Dünkü videoyu bir hatırlayın. 1. Osmanlı'da modern eğitim veren okullar var. 2. Osmanlı'da dini eğitim veren okullar var. 3. Osmanlı'da azınlıkların okulları var. 4. Osmanlı'da yabancıların okulları var. Şimdi bak 4 farklı okul türü değil mi? Bu bize Osmanlı'da eğitim birliğinin olmadığının bir göstergesi. Şimdi şıklara bakalım, bununla ilgili bir şeyler arayacağız. Mustafa Kemal Harp Okulu'ndayken batıdaki gelişmeleri takip etmek için Avrupa'dan dergiler getirtti ve kendi çabasıyla Fransızcasını geliştirdi. Burada birden fazla okul türünü bulduk mu? Yok. O zaman gitti. Mustafa Kemal'in öğrencilik yıllarında Osmanlı Devleti'nde farklı kurumlarca yönetilen modern okullar, azınlık okulları, yabancı devlet okulları. Bak sağ tarafta anlattığım şeyler burada çıkmadı mı? Evet. Demek ki cevabım B olacak. Diğerleri zaten olamaz. Herhalde anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Sorunun doğru cevabı B şıkkıydı sevgili gençler. Geldim artık bu konunun çözeceğimiz son sorusuna. 37 numaralı soru 2019 burslulukta çıkmış.
Mustafa Kemal'in bu anlatımına göre onunla ilgili hangisi söylenebilir? Manastır Askeri İdadisi'nde Fransızca'da geriydim. İlk ev iznime çıktığımda çözüm aradım. 2-3 ay gizlice Frerler Okulu'nun özel sınıfına gittim. Böylece okuldakinden daha fazla Fransızca öğrendim. Şimdi bak hangisi söylenebilir Mustafa Kemal ile ilgili? İleri görüşlü. Bak bu kişilik özelliğini çok öğreneceksiniz. Çok da duyacaksınız. İleri görüşlü bir tahmin yapıp tahmininin tutması vardır ileri görüşlükte. Örnek veriyorum. Bu videoyu izleyenler LGS 2024'te 10'da 10 yapacaklar. Bir tahmin yapıyorum. İleri görüşlü olduğumu bu videoyu izleyenler zaten görecekler. Ve Haziran'da seneye yapılacak olan sınavda bu videoyu izleyen herkes full yapacak. İleri görüşlük böyle bir şey. Peki yukarıda öyle bir tahmin yapıp tutması var mı? Yok. Öyle bir şey söz konusu değil. Şimdi kendini geliştirme bilincine sahiptir. Bak ne yapmış? Fransızca'da geri olduğunu fark etmiş. Gizlice okula gidip Fransızcasını geliştirmiş. Yani Mustafa Kemal kendini geliştirmek için elinden geleni yapmış. Vatansever bir insandır. Okula gidip Fransızca öğrenmesi vatansever olduğunu göstermez. Açık sözlü. Gördüğünü korkmadan söylemesi demek. Burada öyle bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı da B şıkkı olacaktı sevgili arkadaşlar diyerek 37. sorumuzu çözerek biz ne yaptık? Burada Mustafa Kemal'in çocukluk ve öğrenim hayatı ile ilgili çok güzel sorular çözdük. Bakanlığın bize sorduğu örnek sorularla ve çıkmış sorularla beraber dün öğrendiğimiz konuyu güzel bir şekilde pekiştirdik. Evet, kampımızın 4. videosunda bitirdiğimize göre artık Mavi Gözlü Çocuk Mustafa, yani Mustafa Kemal'in çocukluk ve öğrenim hayatı kafamıza oturmuş demektir. Ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Bugün bakıyorum tarihime hemen. Bugün 8 Temmuz. Şimdi 9 Temmuz bugün. 9 Temmuz'da kampımızın 4. videosunu yaptık. Biz yarın dinleneceğiz hep beraber. 11 Temmuz'da sevgili arkadaşlar çok önemli bir konu, Mustafa Kemal'in fikir hayatını konu anlatımıyla beraber hep birlikte 5. dersimizde işleyeceğiz. Ama öncesinde kamp videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız, bize destek olmak istiyorsanız videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe, LGS videoları da geldikçe haberdar olabilirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere kampımızın diğer videosunda.